Hemen e, kendinden bir şiir ve şiiri takiben de bir türkü rica edeceğim. Mehmet Şencan'dan da onun fon müziğini isteyeceğim. Buyurun efendim.
Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Aramıza girdi sıralı dağlar. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Şu vücut şehrinin ateşi harlar. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Geleceksin diye baktım yollara. Sen beni bıraktın kötü hallara. Bensiz kalışına küstüm yıllara. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Gündüz hayalimde, gece düşümde. Gönlüm yanar oldu aşk ateşinde. Sevdan bir deryadır, kaldı döşümde. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Aylardır cemalin göremez oldum. Bu aşkın peşinde ne çok yoruldum. Deli hasretinle sararıp soldum. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Naciyem bu gece aklıma düştün. Hazaran yaramın üstünü deştin. Bir sevda yelisin, gönlümde estin. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim. Ya sen gel sevdiğim, ya ben geleyim.